Yeni vlogdan herkese hayırlı günler, merhabalar.
Sen de söylediler, sen de.
Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Annem Esra teyzemin dünkü canlı yayını anlatıyor. Ne söylediler benim için? Pancar doğuruyor.
Dible yapacağım da. Dible vurdu yayla pancarı.
Dible yapacak. Oo.
Yayla. Yayla da. Al Sezer'den aldım. Sezer getirmiş ya.
Evet.
Ey Kader kızımızı unutmayık.
Yapma.
Çok iyi bir kız. Sağ olsunlar.
Hiç okumadım yorumlara şey.
Unutmayık. He.
Sabah gördüm ben canlı yayını. Dün akşam canlı yayınınızı hiç görmedim ben.
Kader Hanım'ı da izleyip bırakmayacak.
Sağ olsunlar.
Bu da teyzesini bırakmasın.
Allah razı olsun.
Sen de bacını bırakma.
He.
Ondan sonra mutlu olun diyerek çok şeyler yazmışlar.
Ne güzel.
Evet.
Seveni çok Esra teyzemin.
He?
Seveni çok.
Aynen. Aynen. Her yerde.
Sevmeyeni kadar seveni de var.
Aynen. Aynen. Kötü olman diye işte. Yazıyorlar yani.
Ne gerek var kötülüğe? Ay, İnsan zaten kendi şeyiyle uğraşıyor. Kötülüğe hiç gerek yok.
Kader Hanım'ı da unutmayık diyorlar. Kader Hanım'ı da izleyik diyorlar. Kader Hanım çok iyi bir kız diyorlar. Sağ olun dedim. Teşekkür ederim dedim. Çok çok sağ olun dedim.
Muhammed kaşık arıyor oradan. Buldun mu oğlum?
Bacının duruşu da çok güzel ablanın diyerek senin arkanda diye söylüyorlar. Sağ olsunlar.
İşte kapı burada.
Buldun mu?
Aha buldu.
Aferin sana.
Buldu.
Tamam.
Hadi burada.
Buldun mu? Şeyde oğlan da oradaydı, kız da oradaydı.
Anne anne konu açılır.
Ha. Ha, açalım mı?
Aha.
Tamam.
Like atmayı unutmayın.
Allah.
Like.
Serra diyor ya öyle. Annem de onu sayıklıyor.
Canlarımın işleri diyor.
Ya.
Ne?
Ya okula gitti.
Serra okula gitti diyor.
Bak okula gitti diyor. Gel.
Serra okula gitti.
Benim çocuğum okula gitti diyor. Serra tabii. Sen de gideceksin, büyüyeceksin de.
Seneye inşallah o da gidecek.
Anası ondan sonra normal okula.
Anasını falan.
Hadi konu açalım.
Kumanda açalım. Annemin diblesi.
Çok, çok güzel ama. Kader yayla pancarı ama
Diyor ki Esra teyzeni de mi çağıralım diyor. Otu seviyor ya.
çok çok güzel.
Şimdi ne yapıyor? Annem salata yapıyor.
Köy şey bunlar.
Belli.
Çok tatlı ya.
Yazın bunlar yeniyor.
Evet.
Marketten alınmıyor böyle şeyler. O kışın alınırsa.
Tadı yok ki. Su tadı, su tadı, su, su.
Tadı olmuyor aynen.
Su da tadı yok ki tadı.
Yok yok.
Ama bunlar baksana keşke galiba göndermiş de göndermiş.
Hı hı.
Koydum dolaba.
Hmm.
Para. Biber dünkü gönderdi. Abi biber, taze biber, köy biberi.
Ya evet, biberi göstermedi.
Köy biberi, köy.
Biber, köy biberi.
Köy biberi çok güzel. Dünkü gönderdi.
Ha, o da güzel.
Dünkü gönderdi biber o.
Evet.
Sağ olsun.
Adam poşete koyar gönderirim dedi. Sütün yan sıraydı. Alırsın.
Esra teyzemi çağıracağım kahvaltıya. Gel oğlum gel. Niye bağırıyorsun? Çocuk da ya vallahi. Şimdi ziline basalım. Uyuyordur kesin. Ama uyumuyordur ya. Saat 10'a geliyor.
Canım,
Gel kahvaltıya gel diyorum.
Alo.
Gel. Annem dible de yaptı.
Yavrum.
Gel.
Yavrum, yavrum. Yavrum hoş geldin yavrum. Gel öpeyim seni.
O benden ayrılmıyor. O dur diyorum durmuyor orada.
He, tamam bebeğim.
Tamam gelirsin.
Tamam geliyorum.
Tamam.
Biz bacılar. <laughs> Yok. Yok. Çok tatlı olmuş diblersi. Gerçekten çok tatlı olmuş.
Onu da ye.
Köy şeyi çok tatlı. Yok kader iyice onu kaderin Yeter.
Var ha.
Yine var.
Yok yok.
Sen ye.
Yeter.
Murat yemez sen kurduğu yemedi.
Evet.
Eğer ya yiyorsun daha yemedi.
Akıl öyle kader bunda şimdi.
Ben yerim ya.
<laughs> Ne yapacaksın?
Murat al onu başka şeye koy. Yok içinde ama sen ben sana yine kap vereyim.
Var.
Al.
Bana niye almadın peynirli şey?
Ne?
Poğaça.
Sonra getirir.
Murat.
Kırmadın değil mi? Buna vurdu ya.
Sen benim çorabıma gelmişsin Murat.
Yok yok yok.
<laughs>
Yok yavrum yok.
Murat.
Niye git yaptın?
Dible yiyeyim bari ben.
Yavrum benim.
<laughs> Ne yapayım? Fazla bir şey yememe gerek yok.
Kader. Kes.
Kader önce çocuğunu yedirdi.
Yedirdim ay çok. O doyunca ben doymuş gibi oluyorum zaten.
Evet, tabii tabii.
Tabii değil mi? Acı tabii.
Şimdi de
Bütün yiyin.
Acı olmasın.
Kadar kadar bütün yemedi.
Kes bunu oradan.
çayları koyuyor yavrum benim.
Benim bak bu elim temiz he. Al. Ekmek istiyor musunuz?
Temiz mi elin?
Elim temiz tabii Murat yıkıyor mu sürekli?
Tabii temiz.
Murat, Murat takıntılı.
Kader bana çay kaşığı getir.
Murat takındır elin temiz mi diyor ya.
Yakın değil ya.
Boyalı mı elin?
<laughs>
Yok.
Yok be.
Yok yok. <laughs> Boyalı benim.
Boyalama elini.
Bakayım.
<coughs> Yok yok boya yok.
Yok bir şey yok.
Boya şu kırmızı şey
<laughs>
Bak var mı bak?
huylanayım kırmızı boya.
Var mı bak?
Yok yok.
Aha.
Yok boya yok bak yok.
Anne aç.
Onun derdi hep bir başka. Anne aç.
<laughs> Allah'ım.
Anne şöyle. Derdi hep bir başka.
Ha tül de çıktı he mi Necla?
Hı?
Tül de çıktı.
Gelirdim ben.
Av bir uçları çıkmış he.
Avda ha ucu çıkmış ucu çıkmış doğru.
Ya iyi bak avları görünüyor.
Hı? Şimdi ben de kaşık vereceğim ama kaşık.
Çay getir.
Anne.
Çay kaşığı şeydedir kadar.
Yok ki.
Hadi var altına.
Al yavrum.
Ver.
Al bebeğim.
Sağ ol. Hep birlikte oturduk. Şimdi kahvaltımızı yapalım. Ben az önce Sevican'la haberleştim. Buraya gelecek herhalde de. Dedim ki onunla. Az gezelim senle dedim. <laughs> Araban dedim sende mi dedim. O dedi ben de.
Çocuklar az çıkana kadar azıcık gezelim dedim.
Gezin gezin açılırsınız.
Hmm. Ha, tamam dedi.
Gezin yavrum.
Sağ olsun. Öyle yani. Bakalım ama saat 12.30 bir arası gelecek o.
Çocuğu alıp mı gelecek? Çocuk okulda mı?
Yok. Onun çocuğu tanem 4'te çıkarmış. 12.30'da da yemek saatiymiş. 12'de.
He he.
Yemeğini yedirecek.
Doğru.
Ondan sonra gelecek. He. Teyzem gidiyor.
Evet. Ellerinize sağlık yavrum.
Afiyet olsun.
Keselerinize bereket.
Yorumuna yaz Murat Boz'un.
Murat.
Tamam, onun şeyine yazacağım ben.
Yorumlarına.
He, yorumlarına ben yazayım onu.
<laughs> Şu ışığı yakayım da.
Murat Boz.
Tamam bebeğim.
Oğlum ben buradayım. Korkma oğlum, anne burada burada.
Al çocuğu da gel yanıma.
Buna da yaz Ekin olsunlar.
Al kızını yedim, al kızını yedim.
Ekin.
Murat tamam. Gidiyor mu teyze, bay bay yap.
Hadi bebeğim, hadi bebeğim.
Bu ben gideceğim diye korkuyor. Hadi görüşürüz.
Tamam hadi öpüyorum, öpüyorum yavrum.
Hadi bay bay.
Ne mi yapıyor?
Teyzem de gitti, kahvaltı yaptık. Annem de çayla cevizini yiyor. Annem de diyor ki markete gidelim diyor bana. Ben de şimdi bu Muhammed'le nasıl gideyim bu şeye? Her şeyi istiyor biliyorsun. Çocuk. Muhammed.
Çocuğu da yanında şimdi bir Muhammed var.
Ama hepsini istiyor işte.
Açama.
Bir şey alır kendine alır. Biz alacağımızı alır çıkarız.
Ne alacaksın haftadan?
Ya açayım açayım. Açayım.
Hayır hayır oğlum, aşağı bir şey atılmıyor yavrum.
Aa, yok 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 yok. Bir bağırır. Aşağıda ha, abla koyacaksın ha, abla. Aşağı
Ne alacaksın?
Hı? Ya un, çay, bir şeyler.
Ya un çay mı?
Un, çay.
Un ne?
Ne o?
Un yok mu evde?
O iyisini, öteki unu sen aldığın şeye verdim. Emniye verdim. Ben hatep pirinci alacağım, 2 kilo falan. Lazım oluyor ya.
Kenan da öyle almış.
He?
Anne, anne.
Kenan da eve öyle almış diyorum. Un almış Hatep.
Ne almış? Evet, tamam işte.
4 kiloluktan mı? 2 kilo mu acaba o ya? 2 kilo herhalde.
Sonra işte pilava katılıyor ya.
Ha?
Pilava katılıyor pilava.
Pilava ne katılıyor?
He, salça da yok ha. Ben
Anne sen bayağı bir eksiğin var yani anlaşılan.
sarmayı salçasız yaptım, dibini sıyırdı.
İyi.
Tadı yok.
Çayın yok. Hiçbir şeyin yok senin.
Ana çatla dursun. Oğlum. Çatlar.
Kırarsın oğlum camını.
Anne.
Anne bu Murat'ın şeyi niye gelmedi Özçakır'dan?
Anne, çekelim anne.
Gelmiyor ki.
Şimdi hafta markete gidiyoruz. Annemle beraber. Annemin başörtüsünü ben yaptım.
Altını o bağladı. Aftermarket'e geldik. Araba alacağım. Araba yok.
Anne dondurma.
Ya oğlum ne dondurması?
Yok yok almamış ben soğuk.
Hayır.
Ne?
Bak dondurma yok sana göre. Ne alacağız şimdi? Ha, kaşar istiyordu annem.
Kaşar peynir.
Ay. Bak bu 100 liraymış bu ekicinin.
Hayır,
Eğitim ben bilmiyorum ki.
Ekici iyi.
Daha hangi marka var?
Yani. Sütaş var. Kebir var.
Sütaş hangisi?
Şunlar. Bu da 180 lira.
Ne?
Bu Sütaş'ın, o da ekicinin.
Hangisi nasıl? Bir tane alalım mı?
Hangisini istiyorsan al. Ha?
200 dizinler de bunu herhalde.
Ha, bu 180. 20'den versene 200. Black black diyorlar.
Hangisini alacağım?
Hı? Bunu bilmiyorum. Bu içiminki yazmıyor. Yani ya ekici al ya onu al. Tabii bu biraz daha yağlı.
Anne ama.
Hani yağ oluyor.
Hangisini alacağım? Yağsız.
Biraz daha iyidir herhalde. Şu daha iyidir.
Bunda yuvarlağı yok mu?
Ha, yuvarlak mı?
Ufak.
Şöyle var. Bundan al.
Ne?
Ha bak evet şundan al.
Parçası bilinsin.
Tamam Sütaş'ın evet bak bunu görmedim yukarıya. Şunu al o zaman.
Kaça?
127. 130 de.
Bunu
Tamam onu aldın. Daha ne alacaksın? Bunları aldık.
nereden geldin ya? Nereden geçerdin ya?
Hı?
Çekeyim mi diye.
Evet baktım.
Farkında mısın?
Ben Akta Market'te çekim yaparken orada çalışan birisi telefonuma baktı benim. Dedi ki böyle hani video çekiyorsun sen dedi. Evet dedim ama ben burası için değil hani YouTube için çekiyorum dedim. Ama burası yasak dedi, burada böyle çekim yapmak dedi. Tamam dedim. Ondan sonra yani benim zaten modum düştü. O yüzden ben marketlerde böyle çekim yapmaya hani çekiniyorum. Çünkü kızarlar mı? Hani bir uyarı alır mıyım diye. O yüzden çok çekesim gelmiyordu zaten. Böyle artık modumu düşürdü. Zaten çok bir şey de çekmedim. Çekerken zaten gördü. Bundan sonra daha herhalde yani herhalde değil markette öyle bir şey çekmem. Başka şeye yorumlanır. Böyle annem de böyle bozuldu. Yani ben de bozuldum. Sanki ben onu da alıp da yani sizin etiketlerinizi alıp da başka yere mi vereceğim? Bak buranın fiyatı böyle diye. Yani saçmalık. Sonuçta oraya çok insan geliyor. Zaten görmüyorlar mı fiyatını? Ben kime yetiştireceğim? Yani kime söyleyeceğim? Çok saçmalık gerçekten. Neyse bir şey demedim.
He, zorla mı gelsin?
Vallahi adama gerçekten biraz zor bozuldum ya. Vallahi hemen onu bile taktım. Neden dedim böyle yapıyor hani.
Sonuçta etiketlerini ha bu şu kadar, bu bu kadar demiyorum ki. Hani sonuçta orayı bilerek hani o maksatla zaten çekmiyorum. Valla işte görüyorsunuz market vlogları, işte bilmem ne vlogları. Yani market vlogları böyle oluyor. O yüzden çok böyle çekinerek zaten çekiyordum hani. O yüzden şey yaptım kendimce. Maalesef adam geçerken orada çalışan gördü.
Ya sordu adam YouTube mu çekiyorsun? Çekme, yasaktır.
Yok YouTube çekiyor musun demedi. Sen dedi ne çekiyorsun dedi ve telefonuma bile baktı. Onun yaptığı daha çok suç bana göre. Çünkü sen benim telefonuma bakamazsın.
Bırak.
Yani baktı öyle söyledi. Hani video mu çekiyor, fotoğraf mı çekiyor diye baktı böyle. O anladı bir de ben böyle konuşurken. Ben de YouTube için çekiyorum dedim. Çekmek yasak dedi. Neyse artık konuşmayı da böyle kapatıyorum. Bugünkü vlogum market turu. Esra teyzem kahvaltıya geldi. Yani öyle aile vlogu oldu. Ben bu konuşmayı burada kapatıyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.